Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Bugün sizle Royal Pass M21 ile ve M22 ile ilgili çıkan bütün bilgileri paylaşacağım. Ayrıca 5. yıl dönümü geliyor PUBG Mobile'ın arkadaşlar. Oradaki Anniversary bir mod varmış. O moda beraber bakacağız. Yeni gelecek olan Bugatti Collaboration, yani Bugatti araçları varmış. Spor arabalar falan, yine artık bıktım artık, sürekli araba geliyor. Bir de yükseltebilir M249, bir de 2.5 geliyor. Yani 2.5 geliyor. PUBG Mobile'la 2 ile büyük çok büyük değişiklikler olmuştu 2.0'la. Şimdi şöyle bir lobimiz varmış. Böyle bir Arabistan, bir Hindistan havaları var arka planda. Benim çok fazla hoşuma gitmedi. Çünkü bu temaları çok fazla sevmiyorum arkadaşlar. Aralarında sevdiğim tek tema bu Firavun temasıydı. Hem kostümü olsun hem de mod olarak çok tatlı olmuştu. Bu şekilde arayüzümüz değişiyor arkadaşlar. Profilimiz bu şekilde olacak. Buraya yine silahları şuralara ekleyeceğiz. Burada KD'ler, arabalar falan olacak. Bence daha güzel olmuş. Ön tarafta böyle büyük büyük durması daha tatlı olmuş. Sandıkların olduğu kısma bakamıyoruz. Ama 2.5 temasının genel olarak teması bu şekilde olacakmış. Çok fazla hoşuma gitti mi dersek gitmedi arkadaşlar. Beğenmedim çünkü dediğim gibi Hindistan ve Mısır temalarını çok fazla sevmiyorum. Moonlight Bazaar, yani gece pazarı teması oyuna geliyor. İnşallah güzel bir şey yaparlar. Onun haricinde arkadaşlar bu 5. yıla özel olacak alan, bildiğiniz gibi her alanda işte 1. yıl, 2. yıl, 3. yıl, 4. yıl ve 5. yıl dönümlerinde böyle atladığımız, işte loot yaptığımız, savaş yaptığımız yerler oluyordu. Burası da arka planda gösterilen kısımda büyük ihtimalle 5. yıl dönümünün base'i olacak. Yani ana atlayacağımız kısım burası olacak. Yeni yetenekler, yeni özellikler mutlaka oyuna eklenecektir. Onları da boş geçmezler diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Onun haricinde başka ilgimizi çeken bir şey var mı diye merak ediyorum. Profilimiz bu şekilde olacak. Arka temamız bu şekilde olacakmış. World of Wonder temasıymış arkadaşlar bunun adı da. Bakalım başka neyimiz var. Tabii bir şey gördüm ama umarım kaçırmayız önde. M21 Royal Pass ödüllerinde neler varmış bakalım. İsmi ne olacak? İsmi belli mi? Şu anlık belli değil arkadaşlar ismi. Evet, şu şekilde bir tane setimiz var arkadaşlar. Set benim hoşuma gitti. Son zamanlarda 2-3 sezondur gelen 50 RP kıyafeti de gerçekten çok kötüydü ama bu birazcık hoşuma gitti. Elinde yine QBS deseni var. Hiç sevmediğimiz ve kullanmadığımız bir desen. O yüzden çok fazla hoşuma gitmedi açıkçası. Umarım güzel şeyler verirler. Güzel ödüller verirler bunun dışında da. Şöyle arka tarafta 5. yıl temasını rahatlıkla görebiliyoruz. <coughs> Bu arada hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Setimiz bu şekilde olacakmış. Yani şu kafalığını biraz daha güzel yapsalarmış benim hoşuma baya baya giderdi ama böyle yarısının işte bildiğiniz gibi bu enfeksiyon seti var. Üzerinizde set giydiğiniz zaman kolunun yarısı böyle canavar, yarısı normal gibi duruyor. Bunu da ona benzetmişler. Güzel olmuş. Benim genel olarak hoşuma gitti. 50 RP destansı set olacak arkadaşlar bu.
Genel olarak önceki sezonların kıyafetlerine göre hele bu sezonki ve önceki sezonun leş kıyafetleriyle kıyaslarsak gayet güzel olmuş. Bu arada ben bu videoyu çekerken yeni bilgiler de sızdırıldı arkadaşlar. Hemen videoya ekleme yapmak istiyorum. M21 ile 22'nin tamamen bütün şeyleri belli oldu arkadaşlar. Kıyafetleri, silahları hepsi belli oldu. Ben sizlere göstereyim dedim. Bir sonraki videoyu bırakmak istemedim. Şu şekilde zaten seti görmüştük. Bir tane tabanca deseni verecekmiş. Leş. Bunu geçelim. Royal Pass'te şöyle bir tane desenimiz olacakmış. QBS desenimiz olacaktı. Maskara QBS herhalde. 50 level'da alacağımız set bu. Zaten bunları buluyorduk. Free'den bir tane P90 deseni veriyormuş. Royal Pass açamayan kardeşlerimiz için. Royal Pass'te puan kasarak alacağımız büyük ihtimalle Kar 98 olabilir, tam emin değilim çünkü çok bu görsel bulanık. Şöyle bir tane daha setimiz varmış. Return diyor, bu sezon 2 miydi 3 müydü galiba? İkinci yıl dönümünde galiba gelmişti bunlar. Yoksa birinci yıl dönümü tam hatırlayamadım ama onlar geri geliyormuş. M22 Moonlight da M22'de geliyormuş. Yani o zaman M21'de bu bizim şey gelecek arkadaşlar. 5. yıl dönümü gelecek. M22'de de yani bir sonrakinde de şey gelecek. Moonlight gelecek. Bu arada ben kıyafet hoşuma gitti. Bayağı güzel duruyor. Normal karakterin üzerindeki halini de görebilirsek daha tatlı olabilir. Çünkü güzelmiş lan bu arada. Valla güzel güzel. Şöyle bir tane kuru kafalı bir tane kask deseni tava deseni var. O da hoşuma gitti. Royal Pass'te şöyle bir tane kedi kulaklı bir tane şey veriyor. Kıyafet verecek. Bir tane Groza desenimiz olacak. Şöyle de 50 level'da destan setimizi gördük. M22'de arkadaşlar, bu karışıklık olmasın. İlk gösterdiğimiz M21 yani bir sonraki Royal Pass. Bir sonraki de yani 2 ay sonra gelecek Royal Pass'in de ödüllerini böylelikle göstermiş olduk. Şöyle bir tane SKS desenimiz var. Bunlar tabii ki bilgiler yeni sızdırıldığı için bulanık arkadaşlar. Bu da galiba sezon kaçtı ya? 12 mi? Galiba onun ödüllerini de koymuşlar arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza devam edelim. Arkadaşlar Royal Pass'ten daha sonra gelecek Bugatti'nin yeni araçları gelecekmiş. Spor arabalar. Bunlar birçoğunuzun ilgisini çekmiyor biliyorum çünkü çok fazla para harcanıyor. Ben de uzun zamandır bu öldürme mesajlarından hiçbirini almadım zaten. Çünkü artık araba bolluğu çok fazla var oyunda. Ama burada gördüğümüz şekilde 2, 4, 6, 7 tane gelecek arkadaşlar. 7 tane yine öldürme mesajlı Bugatti araç geliyor. Bayağı da güzelmiş bu arada mesajları. Bir tane de destansı set görünüyor. Ama bunlar bizim çok fazla ilgimizi çekmediği için buraları ileri sarıyorum. Merak etmeyin, sizlere bunları izletmeyeceğim. Gelecek araçların da bazıları bunlarmış arkadaşlar. Şöyle bir tane kırmızı Bugatti'miz varmış. Onun haricinde çok fazla ilgimi çekmiyor. Yeni bir tane X-Suite geliyor arkadaşlar. X-Suite'in ne olduğu belli değil. Belli olduğu zaman göreceğiz inşallah. Yeni X-Suite de geliyor. Bir tane destansı köpek geliyor arkadaşlar. Benim fotoğrafımdan görebiliyorsunuzdur. Fighter, dur ismi neymiş bakayım bir. Şimdi, Fighter Panda Buddy diyor. Ha, köpek değil o zaman bu. Panda, dövüşçü panda seti falan diyor arkadaşlar. Onun haricinde bir tane M249 skin'i geliyormuş arkadaşlar. Bu da M21 ile beraber gelecek. Bakalım bir şeyleri belli mi? Adventure formunu geç. Öldürme mesajı belli olabilir buna. Vurma efekti varmış bu arada. İlginç çünkü oyunda buz diyarından başka vurma efekti yoktu neredeyse. Biliyorsunuz bir de eski kemikli M16 vardı. Daha sonra çok fazla silah şey getirmeye başladılar. Vurma efekti getirmeye başladılar. M249'a da getirmeleri garip olmuş. Çünkü 100 mermisi var böyle. Bir tanesi bile değse zaten kör ediyor. Enteresan olmuş.
Onun haricinde şöyle bir şeyimiz varmış. Bunlar yeni gelecek olan. Bu ne lan? Bu hangi ünlü ya? Ben çıkartamadım arkadaşlar. Şunu çıkartabilenler mutlaka yorumlara yazsınlar hangi ünlü olduğunu bulamadım ben. Yani şunun kim olduğunu bulamadım. Britney Spears'e benziyor ama değil herhalde. Anniversary Gameplay diyor. Bu da 5. yıl dönümü. Oo, S2G'yi de buraya koymuşlar. Bildiğiniz gibi Dünya Kupası'nda birinci olmuştu. İkinci DSR'ı koymuşlar. Üçüncüyü de Alpha 7'ı koymuşlar arkadaşlar. Bunlar da büyük ihtimalle 5. yıl dönemine atlayacağımız alanda olacak. Güzel olmuş. Bak bütün dünya girdiği zaman bir Türk takımını orada görecekler. Gayet güzel olmuş. Alan çok hoşuma gitti. Burası eski yıl dönüm yerlerine benziyor. Çünkü bazıları çok kötü olmuş. Hiç oynayasımız gelmiyordu. Ha, burası bizim ada. Ha. Başlangıç adamıza koymuşlar. Gayet güzel başlangıç adamıza koymaları. Oyuna başlarken herkes en azından oraya gitmeseler bile görmüş olacaklar. Haritada ne değişikliği var bakalım. Bu arada da bunun inceleme videosunu da yakında çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz depremler vardı. Çok fazla onlarla ilgilendik. Kardeşlerimize elimizden geldiği kadar yardım ettik. Ama tekrardan normal hayata dönmeye çalışıyoruz biz de. Buradan da herkese tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Böyle bir yer gördüm ama burası çok fazla hoşuma gitmedi. Demin ki ana base daha güzeldi. Belki oranın loot'u güzeldir. Atlarız şeyle gideriz arkadaşlar. Gemiyle gideriz orayı lootlamaya belki. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunun içine binip kendinizi fırlatabiliyorsunuz. Bunda güzel bug'lar çıkar. Böyle büyük ihtimal bunun içine in çık in çık bin çık yaparak belki rank bile kasılabilir. Biliyorsunuz daha önceki modlarda olmuştu. Metro modunda sürekli kapıdan gir çık yaparak hiç canınız gitmeden puan kasabiliyordunuz. Şöyle bir zıplatma olayı varmış. Runic küp modu gayet güzel olmuş. Geri geliyor herhalde. Ama bu sefer küple geliyor arkadaşlar. Yine üst üste koyabiliyoruz. Yine uzaya kadar çıkabileceğiz anladığımız kadarıyla. Tamam, güzel güzel. Eskiden de bunun taktiği vardı biliyorsunuz. Daha uzaya kadar çıkabiliyorduk. Araya bir tane kar topu falan atıyorduk. Sonsuza kadar çıkabiliyorduk. Güzel olmuş. Bu arada bunlarla ilgili yakında bug'lar, videolar gelir arkadaşlar. Ben en kısa zamanda beta'ya girip bunu modu detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Başka neyimiz var? Bakalım bakalım. Ne kadar yükseğe koymuş. Tamam, direkt yüksekten düşünce ölüyor zaten, o normal. Ha, o alanda öldüğü için tekrardan doğdu arkadaşlar. Tamam, yine eski modlardaki gibi öldüğünüz zaman çöpe gitmiyor her şey. Oradan başlıyorsunuz. Güzel, burası daha çok hoşuma gitti. Diğer taraf küçüktü çünkü burası ana base büyük ihtimal. Zaten 5. yıl dönümü şeklinde yapmışlar. 5 yazıyor bakın. Büyük ihtimalle ona göre yapmışlar. Yeni silahı da geldiğinden beri hiç kullanmadım. Sevenler varsa mutlaka yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere de bir kıyak geçeyim arkadaşlar. 5 kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Kanala abone olup like atıp bu videoyu da güzel yorum atan 5 kardeşimize Instagram üzerinden Royal Pass'lerini vereceğiz. O yüzden Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Yorumunuzun sonuna da Instagram adresinizi mutlaka yazın ki ben size ulaşabileyim. Onun haricinde başka bir şeyimiz var mı bu modla ilgili? Bununla ilgili detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Girip kendim incelemek istiyorum. Çünkü böyle videolarda bulunamayan çok fazla şeyi kendimiz incelediğimiz zaman bulabiliyoruz.
Bakalım başka neyimiz var. Sadece anladığım kadarıyla bir tane top var. Bizi fırlatıyor. Bir de önümüzde sadece küp koymamızı yarayan, yani kalkan koymamızı yarayan bir şey var. Başka bir şey göremedim. Şöyle bir tane yuvarlak bir şey var. Bakalım o ne işe yarıyor. Küpleri bu şekilde yerden topluyor. Ya bu kadar küpü toplaması iyi bir şey. Bu da zıplama şeyi. Ha, güzel. Yani bu modda bol bol böyle çıkılamayan yerlere çıkılan videolar gelecek arkadaşlar. İşte pusu videoları çok fazla gelir. Biliyorsunuz köprülerin üzerlerine çıkamayan binaların üzerine herkes çıkacak, pusacak. Bol bol rank kasacaklar. Buna birazcık seviniyorum ben. Pusanlara kızsam da cihazı kötü olan kardeşlerimiz var. Takımı olmayan kardeşlerimiz var. Rank kasamıyorlar. En azından böyle bir iki taktik yaparak sezonda Fatih olamasa bile as ustası olabiliyorlar bu taktiklerle. Çünkü eksi yemediğiniz sürece arda arda rahatlıkla as otoritesine kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Benim kanalımda bol bol rank kasma videosu var. Onları da izleyin. Bu zamanda bu güncellemeyle beraber tekrardan bir rank kasma videosu gelecek. Merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle bir fırlatma şeyine bir kere daha bakalım. Ha, ama bak buradayken bomba seçeneği falan da var. Aa, bomba fırlatabiliyor. Sis de fırlatabiliyor. O bu sis niye bu kadar büyük? Dur dur dur. Bak bu bomba daha büyük patlıyor galiba. Bakayım mı? Baksana, bomba çok büyüyor. Sis de aynı şekilde. Bak insan boyutunda sis geldi arkadaşlar. Bu normalde sis bu kadar sis yapmıyor. Aa, bu güzel olmuş bak. Bunu bilmiyordum. Mesela kör atmayı düşünsene. Pochinki'ye bir kör atma atıyorsun. Bütün Pochinki kör oluyor. Oy, çok fena olurdu bu arada. Çok fena olurdu. Ama bu bug'ların çoğunu kaldırdılar arkadaşlar. Çünkü pubg Mobile akıllandı artık. Runic modda yapılan... Aa bak böyle küçük küçük yarım da oluyormuş. Bunların üzerine arabayla ne uçulur be. Biliyorsunuz burada da bir bug vardı. Arabaya havaya uçurup buzları patlatıp daha sonra arabaya binip görünmez bir şekilde gezebiliyorduk ve ölmüyorduk arkadaşlar. Güzel bir mod olmuş. Umarım sizin de video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.